Yani bu tarz teknik detaylar düşünülerek hazırlanmış bir altyapısı var U R L routing'in. Son olarak bir de şeye bakalım. Ee, şu sayfanın title ve şey pardon, e, keyword ve description meta taglerine erişime bir bakalım. Şöyle geliyorum. Page nokta meta keywords eşittir. Mesela ürünün adı olarak yazabiliriz. Ürünün adı. Product name. Hatta devamında şöyle ürün sayfası diyelim. Bir de page nokta description'a da p nokta product name ürünü hakkında detaylar vesaire vesaire. Evet, yukarıdan güzel gözükmüyor şekilde bakayım. Yani şöyle server tarafındaki erişim de olabildiğince kolaylaştırılmış durumda. Tek bir çağrımla erişebiliyorsunuz. Yani önceden burada şey yapmanız gerekiyor diye özel bir objesi vardı. H T M L keyword, H T M L e, description ya da H T M L meta diye bir objeydi. Tam e, hatırlayamadım. Böyle bir obje oluşturuyordunuz, değerini set ediyordunuz, contentini vesaire set edip sayfanın bilmem ne kontrolünü ekliyordunuz. Şimdi tek bir satırlık ifadeyle bu şeyi oluşturmak mümkün. Product slash bir slash red diyelim. Hop. Çünkü burada product yoktu. Şöyle sayfanın source'una gidip bakacak olursak da bakın description ve meta bilgilerinin eklenmiş olduğunu burada görebiliyoruz. Yani zaten yapılabilen bir şeydi. Sadece erişimin kolaylaştırıldığını burada gördük. Peki e, sanal kursta var mı bununla alakalı videolar? S E O, A S P nokta net dört sıfır
dört sıfır dört sıfırla ilgili şu anda e, yok diyebiliriz.
bazıları yok.
Daha yeni bir teknoloji olduğu için. Yeni çıktığı için daha.
Yani bu konulacak mı diyorsun?
Tabii tabii bunu ekleyeceğiz. Bunu kaydediyoruz zaten.
Peki. E, kaynak olarak şöyle iki link verebilirim. Bunun dışında zaten arama motorlarından istediğiniz sayıda ka-, e, kaynağa ulaşabiliyorsunuz. Eğer sorularınız varsa ben sorularınızı alayım. Bayağı hızlı gitmişim ya. beş dakika erken bitirdik.
Kaynağı verebilir miyim?
Ee, eğer varsa şeyle alakalı, yani burada yaptığımız örneklerle alakalı ya da e, hani S E O konusunda çok teknik detaylı sorular sormayın. Dediğim gibi ben S E O tarafında öyle çok uzman birisi değilimdir. Sadece işte işime yarayan öyle üç beş özelliği bilen birisiyimdir. Hani o dairde sorabileceğiniz şeyler varsa sorabilirsiniz tabii. Onun dışında hani A S P nokta net'le alakalı, burada anlattığımız şeylerle alakalı sorunuz varsa alabilirim.
Vallahi eğitimini veren yer var mı bilmiyorum ama e, şey var. FriendFeed'de bazen böyle topikler açılabiliyor. E, bir defa denk gelmiştim ama bayağı bir süre önceydi. Hani S E O eğitimi vermek düş-, vermeyi düşünüyorum. Kimler almak ister tarzında bir topik görmüştüm. Ama hani açıldı mı? E, ya şöyle çok spesifik bir alan olduğu için ve hani böyle bir eğitim açtığınızda hani belki bir sınıf toplarsınız ama ikinci sınıf toplayamayabilirsiniz. Böyle bir ihtimal olduğundan dolayı. Yani eğitim kurumlarının şu anda bir e, eğitimi yok diye biliyorum. Ama öyle kendisi özel hobi amaçlı ya da e, maddi amaçlı bu tarz kurslar açanlar var mı bilemiyorum. Biraz araştırmak lazım. Yani benim bildiğim yok, öyle söyleyeyim. Buyurun.
Hocam en özet şekilde Google'ın e, arama motorlarının hani ve yaptığımız web sayfasının çıkması için en özet şekilde e, bulundurduğu kriterler nelerdir acaba?
Ya işte
O siteye eklemekten sonraki süreç yani.
tamam. Ya ben yine kendi bilgim dahilinde söyleyeyim. Ya burada bir sürü teknik detay var. Ee, hani bazılarını böyle kulaktan dolma duyduğum için e, çok da detayına girerek anlatmayayım. Belki de yanlış duymuş da olabilirim. Hurafe de olabilir. Yani U R L'nizin yazımı önemli. Yani şurada örneğini yaptığımız U R L'ler ve U R L'de bir şekilde o sayfadaki içeriğin geçmesi. Yani az evvelki yaptığımız örnekte tablonun yapısı itibariyle I D yazdık ama orada mutlaka ürünün adı geçmeli U R L'de. Ve sonuna H T M ya da H T M L yazılması önemli diyebiliyorum. Yani şurada şöyle şeyler yapmanız mümkün yine. Nokta ops, nokta H T M. Ee, bunun dışında yani en önemli şey aslında şu: sayfanızın içeriği özgün olmalı. Yani aynı içerikten ya da benzer içerikten fazla, farklı sayfalarda olmamalı. Yani mesela atıyorum şu anda bu konu taze bir konu olsa ve kimse yazmamış olsa A S P nokta net dört sıfır U R L routing diye bir başlık açın ve içerisine hani arama motoru optimizasyonu falan filan gibi şeyler yazın. Çok değil, bir saat sonra Google'dan aratın, büyük ihtimalle ilk sıralarda çıkacaksınız. Yani A S P nokta net dört U R L routing diye aratın. Eğer hani siteniz geçmişi olan, hani öyle iki aylık üç aylık bir blog değilse, iki üç yıllık, yani Google'a daha önceden aramalar sonucunda üst sıralarda çıkmış, indeksine dahil edilmiş ve D M O S'ta kayıtları falan varsa e, bazen hani birkaç dakika sonra daha çıktığını görebiliyorsunuz. Yani yazıyorsunuz, iki dakika sonra gidip aratıyorsunuz, çıkıyor sonuç ilk sayfadan. E, yani özgün içerik. Buradaki herkesin söylediği şey şu yani. Benzeri bir içeriği buldunuz, alayım kopyası yapayım, iki kelimesini değiştireyim. E, bunları yemiyorlar. Yani açıkça ta-, kabaca tabirle böyle. Ve yani hatta bu tarz sayfalarda hani bunun sık sık yapıldığını görürseler geri dahi ettikleri olabiliyor. Yani bunun dışında yine az evvel bahsettiğimiz o meta keywordleri, e, description çok önemli değil diye biliyorum bu tarafından ama keyword önemli diye biliyorum.
E, sayfanızda div kullanıp e, olabildiğince C S S'leri C S S dosyasına tanımlayıp class ya da I D'den, yani gidip bir div tag'in içerisinde color eşittir red, font size eşittir on dört P X yazmak yerine color eşittir red, font size eşittir on dördü C S S'in içerisinde tutmak ve div class eşittir x, e, bu şekilde tanımlamalar yapmak. Yani H T M L kodun içerisinde mümkün olduğunca sadece H T M L tag'i olsun ve içeriğiniz olsun. Başka çok fazla bir şey istemiyor. Ee, tabii bazen şöyle şeylerle karşılaşabiliyorsunuz. Aynı içeriği, benzer içeriğe sahip iki sayfa. Birinde div taglemesi kullanılmış, diğerinde table kullanılmış. Bir bakıyorsunuz div'le yazılmış sayfa üçüncü sayfadan çıkarken arama sonucunda table yazılmış olan birinci sayfadan çıkabiliyor. Tabii orada pek akıl sır erecek şeyler, e, yani bazen göre, e, akıl sır erecek şeyler görebiliyorsunuz sonuçta. Açıkçası hani oradaki algoritma ne, e, zaten onu çözmüş olsak ya da birileri çözmüş olsa.
Tıklanma oranı da çok önemli herhalde, değil mi?
Tıklanma oranı şöyle, e, önemli.
Yani
Bir de yine sitenizin içerisinde Google için konuşuyoruz hep. E, Google'un Webmaster Tool'unu kullanıyorsanız, Analytics e, loglama şeyini kullanıyorsunuz, kütüphanesini falan kullanıyorsanız bunlar da önemli olabiliyor Google için. Yani benim aklıma başka gelen var ya, böyle bir sürü şey var da şu an çok, mesela sayfanızın içerisinde bir tane H bir tag'i olmalı mutlaka ve o da e, sayfanın içeriğiyle doğrudan ilişkili, çok uzun olmayan bir ifade olmalı. Sayfa açısı içerisinde birden fazla H bir tag'i olursa e, mesela bu kötü bir durum olabiliyor. Yine H bir dışında H iki ve H üç tagleri kullanılmalı. Önem çekilmek istenen noktalarda. Ya aslında internetten ararsanız yani şurada anlattıklarımın en az iki üç katı kadar böyle madde madde yazılmış forumlarda ya da böyle doküman olarak şeyler bulabilirsiniz. Ee, benim anlatabileceklerim aklıma gelenler bunlar. Buyurun.
Ben S E O değil de e, menünün table'dan sonra divlere dönüşünden bahsettiniz. Acaba web partlarda öyle böyle bir şey var mı şu an, yoksa bunu nasıl yapabiliriz? Web partlar kullandıysanız eğer
Yok yok, web partlar yine aynı. Web partların yapısında hiçbir değişiklik yok ilk sıfırdan beri. Yani oradaki yapı birebir aynı. Nasıl yapabilirsiniz? Zor. Yani onlar çok kompleks kontroller. Yani e, H T M L çıktılarını değiştirmeye kalkarsanız gidip e, kendi render metotlarını ezip bir şeyler yapmanız falan gerekecek. E, yani onu yapana kadar sıfırdan yazın çok daha iyi. Ya zaten web form'un sıkıntısı bu. E, çıktıyı veriyor size ama hani özelleştirmeniz zor oluyor. Yani bunun için işte birkaç yenilik geldi önceki sürümlerde. Mesela Grid View'un özelleştirilmesi çok zor bir list view getirildi. getirildi. İşte bu, bu sürümde bir iki tane kontrolün H T M L çıktısıyla alakalı yenilikler getirildi. Ee, ama o tarz çok kompleks kontrollerde maalesef yani ya sıfırdan yazacaksınız ya hazır bir kütüphaneyi, başka bir JavaScript kütüphanesini falan öğrenip kullanacaksınız. Ya da varsayılan yapısıyla devam edeceksiniz. Yani özelleştirmesi çok zor onlar.
Buyurun.
Şimdi e, U R L'de mesela elimizde bulunan tabiri caizse query stringlerde Türkçe karakter olduğunda ne gibi çözümler bulabiliriz?
Türkçe karakterleri İngilizce karakterlere çevirmekten başka yani mantıklı bir yol yok. Çünkü Türkçe karakter zaten U R L'de şeye dönüşüyor. ASCII karşılığına falan dönüşüyor. Yani replace edeceksiniz. Database'e bir ürün ya da bir kayıt eklediğiniz zaman oradaki ürünün adını alacaksınız. Boşlukları tireye, işte tırnakları, virgülleri tireye çevireceksiniz. Türkçe karakter Ş'yi S'ye, yumuşak G'yi G'ye çevir. Yani bu tarz. Bunun dışında yani çok şey bir yol yok aslında. Buyurun.
S E O'da valid'in bir önemi var mı yani? Valid kavramı şart mı?
Valid.
V üç.
Abi V üç tabii tabii onlar aslında en önemli şeyler ama yine dediğim gibi hani V üç e, standartlarına hiç uymayan sayfaların dahi en üstten çıktığını görebiliyorsunuz. Tabii ki hani onlar hani değinmeye dahi gerek yok. Yani sayfanızın H T M L standartlarına uygun formatta yazılması. E, sadece H T M L değil, C S S sintaksına, kurallarına uygun formatta yazılması. Bunlar tabii ki önemli. Onlar zaten hani bu işin A B C'si, onlar mutlaka olmalı. Ama dediğim gibi bazen hani siz bütün her şeyi kuralına, yordamına göre yazıyorsunuz. Diğer tarafta gidiyorsunuz bakıyorsunuz sayfanın H T M L tag'i dahi yok, body tag'i falan yok. Bir bakıyorsunuz sizin sayfanızdan üstlerde çıkabiliyor. Yani orada şey de önemli yani domainin temiz olması ve geçmişinin biraz fazla olması. Yani bir yıllık bir domain mi, beş yıllık bir domain mi? Tabii ki beş yıllık domain her zaman daha üst sıralarda çıkarıyor. Yani yeni açılan domainlerin her zaman böyle sıkıntılar oluyor. İşi, kuralı, her şeyi düzgün yapsanız dahi e, çok gerilerde kalabiliyorsunuz. Peki son bir soru size alayım.
Hocam, bir gördüğünüz bir işin P H P'yi bırakıp neden A S P'ye geçtiniz?
Ee, P H P'yi niye bıraktım, neden A S P'ye geçtim? Valla ben P H P kodlamayı çok seviyordum ama e, şeyi gördüm. P H P'de iki haftada bir haber ekleme, haber güncelleme, haber silme, ekleme modülü yazmıştım iki haftada. Sonra bir gün birisi geldi, beş dakikada benim iki haftada yaptığımı gözümün önünde yapınca, yani dedim ki ben bunu iki haftada yaptım P H P'de ama bu adam beş dakikada yaptı. Yani etkilendim açıkçası ve araştırdım biraz hani nasıl bir şeymiş diye. Ee, yani üniversitede okurken e, ODTÜ'de son iki sene ben part-time çalışmıştım. iki üç yazılım firmasında P H P ile başlamıştım. Hobi amaçlı I triple E'de falan filan bayağı uygulama falan yazmıştım. Bir gün şey geldi bizim üniversiteye, Mehmet Nuri Çankaya. E, böyle bir seminerde işte. E, açtı bir iki demo yaptı. Ben böyle şaştım kaldım. Çünkü çalıştığım şirkette benzeri bir şey ben iki haftada yazabilmiştim P H P'de. Tabii o zamanlar böyle, şimdi de P H P'de böyle tool'lar var. Yani kodları hızlı bir şekilde, basit bir şekilde yazıp sürüklüyorsunuz, bırakıyorsunuz. Ee, bir şeyleri, fonksiyonları falan çağırıyorsunuz. O otomatik generate ediyor çoğu şeyi. Tabii o zamanlar hani şeydi. Ama açıkçası şöyle bir gerçek var. Hani e, A S P nokta net'i bilmek demek, e, arka planda C Sharp bilmek demek. Web servislerini, Windows uygulamalarını, Windows servisleri, servis tabanlı uygulamaları yazabilmek demek mesela. Şimdi P H P'de yazıyor olursanız web servisi yazmak için ya da bir Windows servisi, Windows uygulaması yazmak için ya C plus plus ya da Java gibi şeylere ihtiyacınız var. Ya açıkçası hani nokta net Framework'ün e, nimetleri çok fazla.
E, ya ben orada açıkçası şeyden etkilenmiştim. Hızlı ve basit uygulama yazabilmekten etkilenmiştim. Ya ben bu işi beş dakikada yaparım. Geri kalan iki haftada da e, bunun görselliğine, şuyla buyla, performansla vesairesine bir sürü şeyle bakarım. Hatta daha da fazla şey yazarım diye. E, öyle yola çıktım. Biraz araştırdım, kurcaladım. E, yani ya bu ortamda uygulama geliştirmenin benim açımdan yani daha fazla gelecek vaat ettiğini gördüm. Açıkçası hani etkilendim, hoşuma gitti. Ee, özlemiyor muyum? Yani P H P'de kod yazmayı özlüyorum tabii. Böyle spagetti kod, H T M L arasında gidip yazmak. Yani M V C'de şu anda yapılabiliyor benzeri şeyler tabii ama ya benim maceram böyle olmuş. Yani P H P'yi bırakıp nokta net'e geçmiştim. Tabii nokta net'te uygulama yazmanın tek avantajı şeydi, sadece web değil yani. Her türlü uygulamayı aynı dili kullanarak yazabiliyorsunuz. Yani C Sharp veya V B nokta net bilin. Ee, bugün yani piyasada ihtiyaç duyulan mobil uygulamalardan tutun da web uygulamalarına kadar, web servislerinden Windows uygulamalarına kadar, e, konsol uygulamalarına kadar, W P F, Silverlight bütün uygulama çeşitlerini yazabiliyorsunuz. Sadece orada işte user interface ile alakalı ya da oradaki uygulama mimarisiyle alakalı bir şeyleri biraz bilmeniz yeterli. Yani P H P'nin hani şu an benim gözümde sadece kısıtlayıcı bu tarafı var. Yoksa hani C H P, şey, P H P hani kütüphane olarak da olsun, yapı olarak da özellikle güç, e, yani güçlü bir yapıya sahip olması açısından da yani şu anda hala A S P'de e, tabii ki kafa kıyaslanabilir bir şey. Zaten hani piyasada daha fazla P H P kullanıldığını görebilirsiniz. Yani bu da işte ücretsiz olması, açık open source olması, Unix tabanlı işletim sistemlerinde. Yani bugün mesela P H P'de uygulama geliştirin, A S P'de uygulama geliştirin. Türkiye'de bir hosting üzerine atmaya kalkışın. P H P'de uygulama geliştiriyorsanız yıllık elli lira, A S P nokta net'te geliştiriyorsanız yüz lira vermeniz gerekiyor. Ee, hobi olarak ya da öğrencilik hayatınızda işe başladığınız zaman şey diyorsunuz, ben niye nokta net'te uygulama geliştireyim ki, böyle böyle sıkıntılar var. Baksana bir web sayfasına daha yıllık yüz lira ödüyorum diyorsunuz ama açıkçası yarın iş hayatına atıldığınızda şunu görüyorsunuz, kurumsal firmalar, büyük firmalar ya Java ya nokta net kullanıyor. Yani P H P çok fazla tercih edilmiyor. Ee, böyle de gerçekler var. Hani bunun somut örneği kariyer siteleri. Şöyle bir girin araştırın. Yani üç tane P H P developer ilanı varsa, e, otuz tane de nokta net developer ve otuz kırk tane de Java developer ilanı vardır. Ee, neyse. <laughs> Bayağı uzun bir şey oldu ya böyle. Bayağı uzun bir cevap oldu.
Yani çok teşekkür ediyorum.
Velhasıl durum böyle.
Sağ olun.
Efendim?
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Bu arada bir şey sorayım.
Ağzınıza sağlık.
Ee, aramızda Workflow Foundation'la ilgilenen kimse var mı? Workflow Foundation. Yok mu? Peki SharePoint'le ilgilenen kimse var mı? Bir kişi. Ne yapıyorsunuz SharePoint'te? Ya da neler yaptınız?
Şu an bir şey yaptığımız yok da ben bilgi adama gitmiştim. Şu an onun seminerleri var.
Ha, seminerler. Peki hani iş anlamında SharePoint veya Workflow kullanma ihtimali olan kim var? Siz varsınız. Başka kimse var mı? Siz. Peki bir soru soruyorum. Ee, bilen bir kişiye bir kitap hediyem olacak. Workflow Foundation kitabı. Ee, Workflow Foundation parmak kaldırarak şey yapın. Workflow Foundation nokta net Framework'ün kaç sürümünde?
Devreye girdi diyeyim. Sizden cevap yok abi. Buyurun. üç buçuk mu yoksa? Yok, dört sıfırla değil. Yok. üç sıfır sürümü. Neyse. Siz ne diyecektiniz? <laughs> Şimdi ne yapayım? Başka bir soru daha sorayım. Peki Windows Presentation Foundation bu kaç sürümünde? Parmak lütfen. İkinizden birisi. İkinizden birine vereceğim. üç sıfır. Tamam. Buyurun o zaman. Şöyle bir kitap. Ee, ileteyim. İyi günlerde kullanın. Faydasını görürsünüz inşallah. Peki arkadaşlar, ben katıldığınız ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, bir başka etkinlikte görüşürüz inşallah diyorum.